Ensar, büyük kaleci. İyi ki doğdun. Görüşürüz abi.
En çok futboldan hoşlanıyorum. Bir gün televizyonu izlerken Muslera'yı gördüm. Ondan sonra babama dedim ki, baba bana Muslera'yı açar mısın dedim YouTube'dan. Ondan sonra babam da açtı. Ben babama dedim ki ben de Muslera gibi başarılı bir kaleci olmak istiyorum. Kaleciliğe 6 yaşında başladım. Pandemi çıktığı zaman kaleciliğe başladım. İdmanlarımı evde yaptım. Pandemiyi çok güzel değerlendirdim. Sakaryaspor altyapısında çalışmalarıma devam ediyorum. Sakaryaspor'un kalecisi olmak istiyorum. Türkiye milli takımında kaleci olmak istiyorum. Başarılı bir kaleci olmak için çalışmalarıma devam ediyorum. Muslera doğum günümü kutladığı için mutlu oldum.
İleride çok çalışarak Muslera gibi büyük bir kaleci olmak istiyorum. Arkadaşlarım bana küçük Muslera diyor. Çok mutlu oluyorum. Muslera, pandemi bitince en kısa sürede senin yanına geleceğim. Ben de senin gibi büyük bir kaleci olmak istiyorum. Beni oraya gelince eğitir misin? Türkiye'yi Avrupa'da temsil etmek, annemi ve babamı gururlandırmak istiyorum.